Stop the time, cause I want, wanna freeze this moment, make it mine, hold you.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Philips üç bin serisi yedi N bir tıraş makinesinin incelemesini yapacağız. İçerisinden çıkan parçalara, aparatlara bakacağız. Evet, şöyle hemen hızlıca bir kutu açılışına geçelim. Evet, üzerine bir adet güvenlik bandı koymuşlar. Şu şekilde bandımızı açıyoruz. Evet, şöyle kutu açılışımızı yaptık. Hemen hızlı bir şekilde kutunun içeriğine bakalım. İçinden bir adet kullanma kılavuzu, garanti belgesi vesaire çıkıyor. Bir adet şöyle güzel kumaştan üzerinde Philips logolu bir taşıma çantası çıkıyor. Evet, yine kendi evrakları çıkıyor. Evet, bir adet şöyle şarj cihazımız çıkıyor. Hemen bakalım değerlerine. Evet, dört nokta üç watt sıfır nokta yedi amperlik bir şarj cihazımız çıkıyor. Burada cihazın kendisi çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Şu yanında başlıklar çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş adet başlık. Bir adet de burun kılları temizleme aparatı çıkıyor. Şurada ise temizleme fırçası çıkıyor. Evet, kutu içeriği bu kadar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle hızlı bir şekilde içinden çıkan aparatlara da bakalım. Burada bir milim, iki milim, üç milim, beş milim ve dokuz milim olmak üzere beş adet e, tıraş başlığı çıkıyor. Bir adet burun temizleme aparatı çıkıyor. Bir adet de temizleme fırçası var. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir tıraş makinemize bakalım. E, tıraş makinemiz ilk hissiyat olarak güzel. Elde tutuş hissiyatı olarak güzel. Çok ağır değil, çok hafif de değil. Yani tam orta kıvamda güzel. E, dışındaki plastiği güzel, böyle sert bir plastiği var, böyle çok şey değil. Bir adi böyle plastik hissiyatı yok. Ve hemen şöyle size bir sesini dinletmek istiyorum. Yani ideal bir ses. Hemen hemen bütün tıraş makineleri aşağı yukarı bu sesi çıkarıyor. Ve hemen şöyle bir başlıklarımıza bakalım. Nasıl takıldığını göstermek istiyorum size. Şurada görmüş olduğunuz çentikler. Tıraş makinemizin başlığını oturtuyoruz buraya. Bu çentikler buraya oturuyor sağ ve sol tarafına. Şu arka kısmında bir adet mandalı var. Buradaki mandalı bastırdığımız zaman bu şekilde oturuyor. Evet, bu şekilde gözüküyor.
Çıkarırken de aynı şekilde bu arkadan tırnağımız ile ittiriyoruz. Hemen zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde size burun apa- temizleme aparatını göstereyim. Bu bıçakların olduğu kısımdan ileriye doğru ittiriyoruz. Hemen zaten kendini salıyor. Aynı şekilde hemen bu cihazımızı burayı tırnaklarımızı oturtuyoruz. Bunun içinde tırnakları var şurada. Bunun içinde görmüş olduğunuz bu tırnakları da içerisine oturtuyoruz. Bu şekilde yerine oturmuş oluyor. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar, kutu açılışı ve kutu içeriği videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şey yorumlar kısmına yazarsanız sizlere seve seve cevap veririm. Evet, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Can you make it go away? Can you make